Kabul. Heyecanlı oldu. Neden heyecanlıyım? Çünkü yayının başlığını gördünüz. DLCSPOR KOMUTOLUSPOR derbisi Süper Lig'in 10. haftası arkadaşlar. Yani bizim yaptığımız Süper Lig'in 10. haftasında karşı karşıya geliyor DC Grubu Stadyumunda. Hemen şöyle Berat'a da mesaj atayım. Evet, şey geldi. Evet, Berat'a da mesaj atayım hemen. Şöyle arkadaşlar. Derbiyi ben tek başıma yapmayacağım. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şimdi Berat oynayacak. Maçı bitirecek. Yani maçın tamamını oynayacak. Ama bir dakika ya, dur bir bekle. Ben kaliteyi ayarlamış mıyım? Abi kalite, abi ya kalite kaç? Neyse ben devam edeyim arkadaşlar sistemin nasıl olduğuna. Şimdi Berat'ın oynadığı maçın tamamı olacak ama biz onu ilk yarı olarak kabul edeceğiz. Sonra arkadaşlar ben oynayacağım. Full, yani ben de aynı şekilde oynayacağım ve benim oynadığımda ikinci yarı olacak. Şimdi şöyle bir takımlara son bir kez göz atalım arkadaşlar. Evet, Berat gelsin de derbiyi yapalım. Arkadaşlar bizim kadromuz bu şekilde olmayacak. Yani şöyle maça çıkacağımız 11 ayrı olacak. Arkadaşlar biliyorum yayını erken açtım. Ama bunu bilerek yaptım. Çünkü arkadaşlar şu anda Berat oynayacak. Bana WhatsApp'tan mesaj atacak. Ben de ona göre <laughs> değerlendireceğim. Yani çok <laughs> heyecanlıyım şu anda abi. Laf. <laughs> Dilim dolanıyor, konuşamadım ya. Aleykümselam görürüz. Oğlum sen her yayına geliyorsun değil mi? Her yayına geliyorsun herhalde. Yani gördüğüm kadarıyla öyle. Aynen. Neyse. Sen tam amigosun o zaman. Hangi takımlısın? Yani DLCSPOR Komutospor'dan. DC Spor Komutospor'dan hangi takımlısın ya kardeş?
Doç mu? Herhalde DLCSPOR demek istedim. Çünkü Doç YouTuber abi. <laughs> Aynen, tamam. Arkadaşlar <laughs> şu anda Berat gelmedi. Aleykümselam, aleykümselam Berat'cığım. Biz de şöyle bir takıma göz atıyorduk. Arkadaşlar Berat'ın milyarlarca hesabı var. O yüzden onun hangi hesaptan girdiğini tahmin ettim. Evet. Şimdi Berat, Instagram'da paylaştım derbi günü diye ve şimdi Twitter'da da paylaşacağım. Yayın donabiliyor. Onun için şey yapmıyor. Bugün büyük gün. <laughs> Evet. Şöyle Instagram'a gireyim. Şöyle DC Spor peki. Arkadaşlar bu arada bu hesabı takip edin çünkü bu resmi hesap. Bak derbi günü <laughs> görmüş ya. Hesaplaşma günü demiş. Bu arada bizim kadromuz tam olarak yani Delali'nin yerine Fedor Chalov olacak. Bir dakika şöyle. Delali'nin yerine Fedor Chalov oynayacak. Bir dakika ya, neyse boş ver. Bu arada Berat'cığım Ter Stegen montajla da olsa formayı giydi. Evet, ilk yarısı birazdan başlayacak ama <laughs> arkadaşlar ilk yarıyı ben sizlere veremeyeceğim. Berat da kanalından veremeyecek çünkü kanalında Brawl Stars videoları çekiyor. Bu arada arkadaşlar eğer bizim DC Spor'umuzu Dream League'e veya işte FTS'ye bizim gibi aktarmak istiyorsanız buradaki formalarımız var. Buradaki formalarımızı hızlı resme yükleyeceksiniz. Şöyle beğenerek de göstereyim. Bunları hızlı resme yükleyerekten FTS'ye girip resmin URL'sini hızlı resimden kopyalayaraktan arkadaşlar FTS'de ve Dream League'de de aynı şey geçerli. Dream League'de de yani FTS ve Dream League'de bizim takımımızı da ekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde Twitter'dan da. Twitter'dan nereden izleyeyim lan? Nereden izleyeyim? Twitter'dan. Kanalından mı? Kanalında verecek misin ki? Şöyle bir profilimize bakalım. Sadece bir takipçi arkadaşlar. Yani bu biraz şey. Aa, ekran mı küçüldü? Abi ya 13.
Kayıt durdu mu bir dakika? Ha tamam. Canlı yayını ağzına.